Çocuklar, Ayaz'a bir oyun hazırladım. Burada bir sürü balonlarımız var ve bir de Ayaz'a sürpriz yumurtadan çıkan bu arabası var. Şimdi bu balonlardan bir tane olana bu arabayı koyacağım. Bakalım Ayaz bulabilecek mi hangi balonda olduğunu. Ama Ayaz'ın şu an haberi yok ona sürpriz hazırladığımdan. Acaba maviye mi koysam, yeşile mi? Çünkü diğerlerinden çok var. Bunlardan sadece birer tane var. Karar veremedim. Bence maviyi Ayaz çok seviyor. Onu en önce patlatabilir. O yüzden yeşile koymayı planlıyorum. Çocuklar, arabayı yeşil balonun içine koydum. Şimdi diğer balonları da şişirip dönüyorum. Balonları şişirdim. Şimdi gidip Ayaz'ı alacağım. Ayaz'ın gözleri bağlı. Bakalım arabasını bulabilecek mi? Çocuklar, Ayaz'ın gözünü kapattık. Ayaz'a şimdi bir sürprizimiz var. Bakalım görünce ne yapacak, çok merak ediyorum. Evet, 1, 2, 3 deyince gözlerini açıyorsun, tamam mı? Çok merak ediyorum. 1, 2, 3. Aa, neler var burada? Balonlar. Ama şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Çıkar bandını. Bandını çıkar gözünden. Gel bakalım yanıma. Şimdi ben bu balonları şişirdim, tamam mı Ayaz'cığım? Bir tane balonun içine bir şey koydum. Araba koydum bir tanesinin içine. O arabayı bakalım böyle patlatarak bulabilecek misin? Tamam mı? Anlaştık mı? Oyunumuz bu. Arabayı bulursan kazanıyorsun, tamam mı? Ayaz, hadi bakalım balonları patlatmaya başla. Bulabilecek misin acaba arabanı? Minicik bir araba bu koydum balonların içine. Bir tanesinde var. Ama kuvvetli zıplaman lazım. Yavaş zıplarsan patlamaz. Hadi, hadi. Aa, bunda mıymış araba? Yok. Araba yok. Hadi diğer balonlara geç bakalım. Hızlı hızlı zıpla, tamam mı? Hemen patlasın balonlar. Tamam, onu yap bakalım. Ayaz turuncu balonu seçti bu sefer de. Hızlı hızlı. Ama tam üstüne oturmuyorsun. Kaçtı balon altına. <laughs> Hadi bakalım. Hızlıca. Otur otur otur, hızlıca otur. Ama hızlı oturmuyorsun bence.
Geç diğerine, diğerine geç. Başka balona geç. Tamam, onu yap bakalım.
Sert.
Çok mu sert? Hadi yap bakalım. Acaba araba onun içinde mi?
Bu daha çok çıkar.
Bakalım araba hangisinde? Ayaz arabayı bulabilecek mi? Hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Aa, Ayaz patlatamıyorsun. Bence ben sana kürdan vereyim, onunla patlat. Olur mu? Tamam, bekle. Kürdan. İğne olmaz. İğne zararlı. Bir yerine batar, bir şey olabilir. Ama kürdan hiçbir şey olmaz. Getiriyorum, bekle. Evet Ayaz, kürdanı getirdim sana. Al bakalım. Sivri olan tarafıyla patlat bakalım. Evet. Acaba araba hanginde çıkacak? Hadi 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 başla. Otur yere, otur yere. Başla bakalım patlatmaya. Hadi. Patlat. Allah! Bunda mıymış? Değilmiş. Acaba hanginden çıkacak? Çok merak ediyorum. Bak bak bak, surata bak, surata bak, surata bak. <laughs>
Bunu yapacağım. Bir kere sert olanı yapacağım. Mesela bu sert.
Tamam, hadi onu yap bakalım. Ay dur. Allah! <laughs> Bundan da çıkmadı. Acaba kırmızı balonda mı? Dur, patlatmadan önce şöyle suratını çekmek istiyorum. Nasıl, korkuyor musun? Allah, surata bak. Ay! <laughs> Bundan da çıkmadı. Kırmızı balonda. Acaba bunun içinden mi çıkacak? Ay, korkuyor. Ayaz sesten korktu. Hadi 1, 2, 3, batır. Surata bak bak. Bak surata bak. <laughs> Aa, araba bir türlü çıkmıyor. Acaba hangisinin içinde? Ama hızlandır biraz bence. Hızlı seri yapmaya başla. Bundan da çıkmadı. Acaba hangisinde? Morlar kaldı Ayaz. Ay! <laughs> Mavi kaldı, yeşil kaldı. Bir de
Hepsinin böyle içine bakıyorum.
evet, bir de morlar kaldı.
Şunu seçeceğim ben.
Mavi, evet, ben ilk baş maviyi patlatırsın diye tahmin etmiştim ilk önce. Çünkü Ayaz mavi rengi çok seviyor, değil mi Ayaz? Ay, surata bak. <laughs> Allah Allah. Hadi bakalım. Mavide sıra. Aa, bundan mı çıktı acaba? Yerlerde bir araba görüyor musun? Çünkü küçüktü araban.
Göremiyorum.
Aa, yok, sadece balonlar. Allah, arabayı bir türlü bulamadı Ayaz.
Anne, hangini kaldım bulamıyorum.
Acaba hangine koydum? Başka hangi balonlarımız kaldı?
Yeşil.
Yeşille mor. Bakalım Ayaz şimdi hangini patlatacak? Yeşili patlatıyor. Hadi bakalım. Acaba araba hanginde?
Hadi bir, iki, iki tane balonun kaldı. Hepsi bitti. Bir, iki, üç. Aa, araba çıktı. Ayaz, göster arabayı arkadaşlarına. Evet, Ayaz arabasını buldu.
Sen bunu da bana.
Son bir balon kaldı. Hadi onu da patlat bitsin.
Bunu yapalım.
Tabii arabayı bulduk artık. Hadi bakalım. Onu bence oturarak patlat. Hayır, onu oturarak patlatmanı istiyorum. Çok komik oluyor. Hadi. Geç şuraya. Şuraya geç. Hadi bakalım. Bir, iki. Hızlı zıplaman lazım. Çok hızlı zıplaman lazım. Kocaman, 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 kocaman. Aa, olmayacak galiba Ayaz bu.
Bence bunu yapalım.
Tamam, kürdanla patlat hadi. Nereye koydum? Bak şurada. Halının üstünde. Evet. Bir, iki, üç.
Vallahi daha kolay patladı.
Aferin.
Videom benim abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.